Şöyle bir phrasal verb'lerle bir başlamak istiyorum. Hatırlarsanız daha önceki Ağustos EYDS sınavında delve into doğru cevap olarak gelmişti. Aslında burada da birazcık yorum yaparak ilerlememizi istedi. Delve into orada search, bir şeyi araştırmak anlamında kullandığım bir yapı olarak gelmişti. Normalde biz buralara bir şeye bakmak, araştırmak, look into, bir şeyin içine doğru bakmak anlamında, delmek gibi, eşmek anlamında kullanılan kelimeyle yorum yapmamızı istiyor. Burada da bu soruda da açıkçası Ekim EYDS'de de aynı şeyi yapmamızı istemişti ama set aside kelimesini Allah'tan ki aslında hakim olup ya da yorum yapıp işaretleyebilirdik. Peki bilmediğimiz neler var hocam burada? Mesela conjure up var. Conjure up ne demek hocalarım? Conjure up aslında bir şeyi gözünde canlandırmak, bir şeyi anımsatmak anlamında kullanılır. Abide by, bana abi de dediğimiz bir yapıyı da hatırlarsanız. Hani bana abi de, bana itaat et, aklımız oradan kalsın demiştik. Şimdi call for, demand for karşımıza çıkan zaten normal yapılardan. Ask for anlamında da kullanabilirim. İstemek, talep etmek anlamında kullanılan. Get about hocam daha önce gördüm mü? Görmedim. Ne yorum yapmam lazım? Get about, about bir hakkındalık veriyor aslında. Elde ediyorsun bir şey hakkında bir şey. Bir şey duyum almak anlamında, bir şey hakkında bir şey duymak, duyum almak anlamında kullanılan bir yapı asıl kullanımda. Set aside de aslında put aside ile aynı kullanımda. Put aside, postpone, ertelemek, bir kenara kaldırmak, bir kenarda tutmak anlamında kullanabileceğim bir yapı. Şimdi cümlenin yapısına dikkat edecek olursak aydınlanmanın problemleri odaklanır. Center on, focus on diye de kullanabilirim burayı. Odaklanır temel sorulara. Nasıl sorular bunlar? Nasıl güç should be organized? Gücün nasıl organize edilmesi gerektiğine dair sorular etrafında odaklanıyor. In a state, bir devlette nasıl güç organize edilmeli ve nasıl haklar, dikkat edin tire atmışsın, sacrifice. Şimdi sacrifice fiil olarak geldi. Bir şeyi kurban etmek, bir şeyi bir şeye kurban etmek diye kullanılır aslında. Ona heba ediyoruz, öyle düşünün. On the part of individual. Şimdi sacrifice etme ya da işte kurban etme, göz ardı etme, bireyin kısmı ya da bireylerin part. To bireyin karını, bireyin amacını, bireyin işte ne bileyim çıkarını bir şey yapması, ne yapması, sacrifice to personal desire, kişisel arzuları bir şey yapması için. Bakın iyi için, toplumun iyiliği için. Bununla korunabilir. Şimdi haklar, toplumun hakkı. Şimdi bu noktada asıl odaklanmam gereken nokta şurası soruda. Şimdi kişisel arzuyu toplumun iyiliği için ne yapar? Ne yapmam lazım? Kişisel arzuyu talep etmek olmaz. Toplumun iyiliği için, toplumun önüne koymam lazım. Toplumun kişisel arzuları toplumun önceliği yapmamam lazım. O mantıkla düşüneceğiz. Bir duyum almak saçma zaten burada. Conjure up, anımsatmak, bir görüntü, bir düşünce anımsatmıyor bize burada. Şimdi bir kişisel arzuları itaat etmek mi toplumun iyiliği için, yoksa kişisel arzuları put aside, bir kenara kaldırmak, işte suspend, askıya almak ya da set aside, bir kenara kaldırmak mı gerekiyor? Kişisel arzuyu toplumun iyiliği için bir kenara kaldırmayla korunabilir diyerek doğru cevabımı nereye attım? Set aside attım.